Ekrem Bey.
Evet.
Hakan Bey'le ilgili.
Söyle.
Hakan Bey Almanya'ya gitmekten vazgeçmiş. Bir de Berrin Hanım'la boşanmaktan da vazgeçmişler.
Ne? Boşanmaktan vaz mı? Çık dışarı. Aptal Hakan. Aptal. Madem sen bu işi çözemedin, o zaman ben çözeceğim demektir. Kendi usulümle.
Baba işe gidiyor.
Allah'a ısmarladık benim güzel kızıma. Güzel kızıma. Sen nereye gidiyorsun Berrin? Berrin? Sen nereye?
Sendikaya
Hani sen işi bırakmıştın?
bıraktım.
Ee?
Baktığım davaların dosyalarını diğer avukatlara devredeceğim. Onun için gidiyorum. Çok sürmez, merak etme, hemen dönerim.
Tamam. Çıkalım o zaman.
Zor olmayacak.
Ay benim güzel kızım. Sen gezmeye mi çıktın benim güzel kuzum? O atalara mı çıktın sen? Hava serinledi kızım. Hadi götür eve de üşütmesin.
Siz merak etmeyin.
Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi. Kiraz.
Nereden çıktı şimdi bu da? Tam da işi halletmiştik.
Zehra biraz hava alsın istedim.
İyi yaptın.
Babacığım, gezmeye mi çıktın sen? Benim güzel kızım gezmeye mi çıkmış?
Yemeğini yedi mi?
Yedi.
Çok huysuzluk yapmadı değil mi?
Yok şimdi biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.